Burada ne işin var?
Aslında,
Ne oldu? Neden ter içinde kaldın? Nefes nefesesin. Saçına... Saçına ne oldu?
aslında ben şey ben sahne arkasında çalışıyordum. Tek başıma çalışıyordum. Başka kimse yoktu. Çok çok iş vardı. O yüzden terledim. Sen de bir anda gelince korktum ben. Evet.
Tamam.
Şey, sen iyi hissetmediğin için mi böyle geç geldin?
Ha evet, öksürüğüm var.
Tamam. Sen eve geri dön. H M seninle ilgilenecek, tamam mı?
H M de kim?
Hemşire Madhu.
<laughs> Tamam, sadece öksürüyorum. Başka bir şeyim yok.
Hmm, görebiliyorum. Şimdi bak bakalım H M öksürüğünü nasıl hemen geçirecek. Hadi bakalım.
Hadi. Madhu, düzgün otur, kıpırdama.
Dida, sen bana bitki çayı yapmayı öğrettin. Ama öksürüğünü geçirmedi. Doktor randevusunu ne zaman alalım?
Hayır hayır, sağlık ocağından gerekli ilaçları alırım.
Onlarla iyileşecek misin? O işe yaramaz doktor kendi çocuklarını iyileştiremiyor. Sana ne yapsın? Biliyorsun, çocukları hep nezle, grip. Sürekli hastalar. Evet, onlar hep hasta.
Hayır, ben iyileşeceğim.
Bu arada Dida,
Hı.
ilk işe girdiğimde maaşımla seni iyi bir doktora göstereceğim.
Hı.
Sonra F D olacaksın, tamam mı? Evet ve her şey yoluna girecek artık.
F D mi? Beni bankaya mı yatıracaksın?
Of Allah'ım, F D fit Dida demek. Tamamen fit olacaksın.
Tamam, artık sus. Çok konuşuyorsun.
Evet, öyleyim. <laughs> Bu arada Dida,
Hı.
güzel bir işe gireceğim değil mi? Yani mezun oldum, okul birincisiyim ben ve kolayca bir iş bulabilirim. Evet, bu çok işe yarayacak bence.
Canım, bilmiyorum. Bugünün dünyasında ticaretten mezun olsan bile iş bulmak oldukça...
Dida, P D yapman gerek, P D. Hadi sorsana P D nedir? Sor bakalım. Pozitif düşünce anlamına geliyor. Ben sadece derslerde birinci olmadım, tezimde de birinci oldum değil mi?
Dida, sana bir şey soracağım. Sadece bir soru.
Güzel. Allah sonunda bana merhamet etti.
Neden?
E, sadece tek soru soracakmışsın.
Boş ver. Hiçbir şey sormayacağım. Hiçbir şey sormayacağım işte.
Tamam, peki hadi sor, sor bakalım.
Hayır. Hayır.
Hadi sene, yoksa karnına ağrılar girer.
Hayır, girmez.
Tamam, sen bilirsin.
Hayır, soracağım.
Hmm.
Dadanne, kim daha çok gülümserdi? Babam mı, annem mi? Özür dilerim. Üzüldün değil mi? Tamam, özür dilerim. Gerçekten. Üzgünüm. Hadi gülümse. <laughs> Ben kitaplarımı kaldırayım. Dida, seni üzmek istemedim ben. Ama Dida, bazen çok özlem duyuyorum ve ben de ailemi tanımak istiyorum. Bu mümkün mü peki? Hayatımdaki en önemli iki insanı hiç bilmiyorum ben. Peki kim bilir? Belki ailem de böyle olmasını isterdi. Belki de ben bu huyumu onlardan almışımdır, öyle değil mi? Evet, bir bağlantı olmalı. Müzik çalmaya başladığında kontrolümü kaybediyorum. Dida, sana bunu söylemek istemiyorum ama müzik ve dans beni kıpır kıpır yapıyor. Bundan hoşlanmayacaksın. Ve seni kırmayı hiç istemiyorum ben. Dida, yapabilseydim bırakırdım ben. Ama sanki bu üç şey hayatımı canlı kılıyor gibi. Müzik, dans ve ve sen bayım.
Madhu, hadi Madhu. Kalk, kalk canım.
Dida, iki artı yarım dakika daha uyuyayım.
Ama sana kaç kez dedim iki artı yarım değil diye. İki buçuk dakika, hadi uyan artık. Şuna bak.
Aa, ne o Dida? İki artı yarım dakika daha uyumama izin verseydin her şeyi geri getirirdim.
Neyi geri getirirdin? Hı?
Yıldızlar, kocaman bir merdiven vardı.
Hı. Hı. Hadi yarın geri getirirsin, ha? Pazara gitmemiz gerek. Daha iplik ve kumaş alacağız. Hiçbir şey kalmadı. <coughs> Hadi kalk.
Dida? Dida. A- al iç.
<coughs>
Dida. Ben yalnız giderim. Sen evde kalıp dinlen. Ama önce ilaçlarını alacağım. Sonra da diğer işleri yaparım. Tamam mı Öke?
O da ne demek?
Öke. <laughs> Öksüren kraliçe.
Ne oldu? <laughs> Allah'ım, tamam. Ben Şuşman'ın oraya gidip gazete alayım. Sen de çabuk kalk hadi.
Hmm, tamam. Günaydın tavus kuşu tüyü.
Şuna bak. Şuna bak.
Madhu?
Delirmiş bu. Radha dans etmesinden nefret ediyor. Ama o hala...
Ama özellikle sahneye çıkmadı ki. Bu kazayla oldu. Vay canına.
Neden vay canına? Radha bunu görürse çok kızacak. Çok üzülecek.
Borcum ne kadar?
yüz yirmi rupi.
Bu çok.
Ya, standart fiyat böyle.
Ödesene.
Sende para vardı ama.
Aa, evet, unutuyordum.
Affedersiniz. Neden fazla para alıyorsunuz acaba? Bu hırsızlık. Mathura'nın yüz karasısınız.
Ya, seksen rupi yeter.
Aferin. Çok güzel.
Alın bayım. Harika. Kimdi ki o? Paramızı kurtardı. Allah razı olsun. Neye bakıyorsun?
Hı.
Aa, benim biraz başım ağrıyor. İlaç alsana bana.
Yorgunsun, geçer. Geçer, geçer.
Acele et. Yoksa şimdi bayılacağım.
Tamam, alayım. Ee, bayım, en yakın eczane nerede acaba?
Evet, işte şurada.
Sen bekle, alıp geleyim.
Bekliyorum. Hadi git.
Kuru öksürük mü?
Evet ama her zaman değil, arada bir oluyor.
Tamam, ilaç vereyim. Buyurun, otuz rupi. Sizin ne vardı efendim?
Baş ağrısı için ilaç istiyordum da. Yenge.
Efendim ilacınız.
Ah, ay özür dilerim.
Ne, ne yapıyorsun? Bütün şekerleri düşürdün. Bırak şunları. Şekerlerimi döktün.
Ben... Ah, ay özür dilerim. Yenge. Madhubala'ya ne kadar da benziyordu. Bu mümkün mü? Yenge.
Ne oldu? Niye endişelisiniz? Ünlü Matura çayını için iyi gelir.
Merhaba amca.
Madhu, Madhu, Madhu. Buna çok şaşıracaksın. Şuna bak.
Şuti? Mahvoldum. Şuti. Dida bunu öğrenirse öfkeden delirir. Gerçekten çok kızar bana.
Biliyorum. Bu yüzden bize geldiğinde annem bunu sakladı.
Dida öğrenmemeli ya da başka bir yerde...
Olmaz. Tabii kendin gösterirsen o başka.
Şuti.
Hem Dida dans etmeni neden istemiyor?
Biliyorum Şuşma. Allah Madhum'a bir sürü yetenek vermiş ama yeteneklerini sergileyip meşhur olmasını asla istemiyorum. Çünkü insan ne zaman zirveye çıksa aşağı düşmekten ve incinmekten korkar. Başka, başka bir acıya daha katlanamam.
Madhu, bence babaannenle konuşmalısın.
Neyle ilgili?
Bak canım, dans, oyunculuk, televizyon. Aman Allah'ım, bir sürü şeyi sevmiyor. Madhu, sebebini hiç öğrenmek istemedin mi? Hiç merak etmedin mi?
Hayır Şuti. Dida'ya hiçbir şey sormayacağım. Galiba ona doğruyu söylemek ve okulda ne olduğunu anlatmak en iyisi, değil mi?
Bunu da mı?
Bir acı daha mı?
Evet. Her anne bundan korkar. Sen de korkuyorsun öyle değil mi?
Ama ya Madhu bunu istiyorsa?
Yapmasına izin vermeyeceğim. Mecbur kalırsam kesinlikle her yolu denerim. Ama böyle tehlikeli bir yolculuğa çıkmasına asla izin vermeyeceğim. Senin başka seçeneğin yok Madhu. Basit bir hayat. Herkesten gizleneceksin. Şatafatlı dünyanın hayatımı tekrar, tekrar mahvetmesine izin vermeyeceğim. Madhu bugün bana bir soru sordu. Kime benziyorum diye. Babama mı yoksa anneme mi? Bu merakı beni korkuttu. Çünkü her ikisine de benzeyen yönleri var. Annesinin güzelliğini almış. Babasının da yeteneğini. Madhu'yu bütün bunlardan uzak tutmalıyım. O dünyadan, o dünyaya çıkan bütün yollardan. Televizyon, televizyon bile seyretmeyecek. Ne olursa olsun yapacağım. Ama onu kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim. Madhu, ne yapıyorsun?
Öksüren kraliçem. <laughs> Şeme sana yemek yapacak.
<gasps>
Şef Madhu. Ve bugün hardal otu yiyeceğiz. Hiçbir şey demeyip sadece öveceksin. Anladın mı?
<laughs> Tamam, tamam.
Dida.
Ne?
Otur.
Ah, Allah'ım.
Tut şunu. Hadi.
Allah'ım.
İlaçlarını iç.
<laughs>
Otur ve mızmızlanmadan ilaç iç. Dida, köy peyniri var mı?
Hmm. Evet. Orada.
Dida, bir sürprizim var. Bugün hardal otuna özel bir malzeme koydum.
Tadına bakıp söylerim.
Hadi gel o zaman. Dida, biliyorsun adım Madhu. Beni hiçbir şey korkutamaz. Senden korkmuyorum yani.
Tadına bakayım mı?
Çok iyi pişiririm ben yemeği. Ama bugün içinde çok özel bir şey var. Hem yemeğe farklı bir anlam katacak hem de onu çok lezzetli yapacak. Evet ve işte köy peyniri. Ne diyorsun? Ha?
Bu arada okulda günün nasıl geçti?
E, iyi, e, e, iyiydi. E, ayrıca ben oradaysam her şey yolundadır yani.
Hadi anlat bakalım.
Sen bir şey mi soracaksın? Demek ki sen de S M'sin. Sorgucu Madhu. Hadi istediğini sorabilirsin bana.
Hayır. Bunca yıldır seni insanların önüne çıkarmadım. Bana olan öfkeni bastırmış olmalısın. Neden Dida'yı dinlemeliyim? Neden istediğimi yapmayayım ki? Böyle düşünmüş olmalısın.
Hayır Dida. Hiç öyle düşünmedim. Bunları yapmak istemiyorum çünkü.
Gözlerime bak ve söyle. Sen insanlara Saygıda annenden çok farklısın. O, o asla kimsenin gözünün içine bakıp yalan söylemezdi. Cevap ver.